Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla yepyeni çok gösterişli tasarım bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyayı yapabilirsiniz. Bu da sirke rengi bir yazma arkadaşlar. Piyasadaki yazmalardan, bildiğimiz yazmalardan sirke olanı 922 uyumlu. Dediğim gibi polyester çoğunlukta kullanıldığı için tuhafiyelerde zaten yazmanıza uygun olarak rengini alabilirsiniz. Ben bugün bu tonlamaları kullandım. Oyaya geçmeden önce de zürafa yönünden bahsedelim. Ben böyle kendime doğru kıvırarak soldan sağa doğru zürafamı çekiyorum ve bu yönde de oyama başlıyorum. Bu yönünü beğendiğim için sizler şu arka yüzünü beğeniyorsanız da buradan oyanıza başlayabilirsiniz. Sağdan sola işlemekte, soldan sağa işlemekte doğrudur arkadaşlar. İşçilik önemlidir. Hangisini düzgün yapıyorsanız, eliniz hangisine uyum sağlıyorsa doğrusu odur diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. İpinizin markası ne olursa olsun iyicene esnekliğini alalım arkadaşlar. Bu size düğümleri kolayca böyle çekip kilitlenmesini sağlayacak. Pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacak. Zürafa çekerken düğümü sıkmak için çekiyoruz ya. O yüzden esnekliğini aldığımız için kolayca kilitleniyor ve deliksiz zürafa yapabiliyorsunuz. Tavsiyemdir. Uygulayın, kendiniz keşfedin arkadaşlar. Benden size tavsiye. Öncelikle bir zürafa ile başlayalım. Bu sıralı bir model anlatımı olacak. Yazmanızın en başından başlayabilirsiniz. Ben modelin devamını anlatıyorum. Bu da örnek mendili olarak kullandığım için bu şekilde buraya kadar çekmişim zürafamı. Bir tane zürafa ile başlayalım. Zürafayı geriye alalım. 3 tane pırpır yapalım. Düğümü sıkmadan, yani iğne oyasındaki tek kural budur arkadaşlar. Bakın, yeni öğrenen arkadaşlarım için bu bilgi. Düğümü sıkmadan önce istediğimiz boyu ayarlayalım. Ayarladım. Şu iki parmak yardımıyla şöyle sıkıyorum. Ayarladığım boy kaçmasın diye bakın. Esnekliğini aldığım için de kolaylıkla pıt diye kilitleniyor bakın. Bu iki parmağımla bastırdığım için de pırpırım dönmüyor. Böylelikle bakın yamukluk da olmuyor. Esnekliğini başta aldığımız için. Tek kural bence budur.
Sonrasında zaten şu iki parmak bu pırpırların boyunu kendiliğinden ayarlıyor. Yani el alışkanlığına bağlı olduğu için. Öncelikle böyle boylaya boylaya yapın arkadaşlar. Tek tavsiyem budur başlangıçta. Şimdi bu yapımı dikkatli izleyelim. Zürafa sayılarımız birbirini tutmayabilir. Ben çok sıkı bir zürafa çekmişim bu modelin altına. O yüzden iki tane zürafa atlayacağım. Eğer seyrek bir zürafa yaptıysanız bir tane atlayın. Ben iki tane atlayıp üçüncüye şöyle bir köprü oluşturdum. Bakın verevle. Verev dediğim şöyle hafif şöyle bir dalga. Bu şekilde. Şimdi buradaki pırpırıma geriye alıyorum. Geriye aldım bakın. Buraya da aynı şekilde 3 tane pırpır yapacağım. Bu modelin tasarımı bana ait arkadaşlar. Piyasada birçok benzeri modeller var. Tasarım bana aittir. 3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar aynı yuvaya iniyorum bakın. İnişim buranın boyuyla aynı olacak. Şöyle eşit görünsün diye. Tekrar pırpırıma geriye dönüyorum. Bu şekilde bakın. Tekrar 3 tane pırpır. Dediğim şuydu bakın. İki parmak yardımıyla boylamaya gerek kalmıyor artık. Çünkü pırpırların boyunu, ip çekmeleri elim alışmış olduğu için artık pırpırları bu şekilde iki parmak yardımıyla yapıyorum. Bunun da öğrenmem dediğim gibi boylaya boylaya iğneyle gösterdiğim gibi bu alışkanlığı kazanırsınız sizler de. Aynı yuvaya iniyoruz. 6 tane zürafa gidiyorum. Benim zürafam burada bitecek ama 6 zürafadan sonra tekrar başlangıçta yaptığımız örneği yapacağız zaten. Bu aralık sayısı size kalmış. Benim 6 tane oldu. Seyrek yaparsanız daha az da olabilir. İstediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. 6. zürafamıza tekrar oyamızı yapıyoruz. Başlangıçta neler yaptıysak aynılarını yapıyoruz. Çünkü bu bir sıralı model arkadaşlar. İp eklemelerini de şu tarz yuvalarda yapabilirsiniz. Bakın ipiniz bittiği sıralarda, şuralarda, burada ve burada ve burada. Zürafam bittiği için modele devam edemiyorum ben bu şekilde.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yani bu şekilde bile başlı başına bir oya. Şöyle de sağdan sola işleyenler için de göstereyim. Tek başına da bir oya, yani böyle hediyelik yazmalara da yapabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi diğer rengim şöyle açık lila rengini takacağım. İğnemde 26 numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Deliği büyük. İp rahat geçiyor. Ve zürafa iğnesi normalinde. Ucu küt olduğu için parmağı tiftiklemiyor. Kolay işleniyor. Elime uygun bir iğne olduğu için de ben oyamı da bu şekilde işliyorum arkadaşlar. Tuhafiyelerden etamin iğnesinin en incesi olarak alabilirsiniz. Gerçekten bayağı ince. Bakın yamultmuşum bile. Evet, modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkaya çeviriyorum arkadaşlar. Arkaya çevirdim. Başlangıçtaki pırpırımıza bir düğüm attım. Şu ip kalsın, sonrasında onu en son yuvaya alacağız. Her birinden bir tane zürafa geçeceğim. Bakalım 3, 6 tane zürafa oldu bu şekilde. Şimdi önümüze dönelim. İlk zürafamıza geçerken şöyle bir pırpır yapalım arkadaşlar. Kocaman olmasın ama küçük olsun. Bakın düğümü sıkmadığım için geriye alabiliyorum o büyüklüğü. Bu şekilde bakın. İlk yuvaya geçişte bir pırpır oluşturduk. O pırpırımıza hemen bir düğümle yukarıya çıktık. Aynı zürafa içine tekrardan iniş yaptım. Diğer zürafaya geçerken tekrar zürafa oluşturuyorum. Oluşturduğum zürafayı geriye alıp tekrar alttaki zürafaya başlangıç yuvamıza iniyoruz. İnerken şöyle Tepeli olmasına dikkat edelim. Daha güzel duruyor. Yani bu her bir yaptığımız zürafaya bir zürafa ile geçip geriye alıyoruz. Sinek kanadı oluşturuyoruz. Tekrar aynı yuvaya inip çok şık, çok kolay bir model arkadaşlar. Gerçekten göz dolduruyor ve gerçek anlamda kolay. Aklımıza sağlık diyelim. Destek verin. Böyle modelleri üretmeye devam edebileyim ben de hevesle. Güzel izlenmeler olduğu zaman yeni modeller üretme hevesi geliyor arkadaşlar. Gerçekten bu bir teşvik oluyor. Emeğim boşa gitmemiş oluyor. Şimdi şu başlangıç ipimi yuvaya hapsedeceğim. Önüme aldım şöyle. Buraya bir zürafa yapıp geriye alıp son yaprağımızda son sinek kanadım, <laughs> pardon. Son sinek kanadını da yaptık. Burayı bir tık kırpıklı bırakalım. Atma sökülme yaşanmasın. Şu başlangıç ipimizi de sıfır kesebiliriz. Yuvaya hapsettik. Bu şekilde arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Gayet kolay dediğim gibi. Şöyle de bakın ne kadar şık, ne kadar zarif, göz doldurucu, dolu dolu bir model oldu. Çok şık, çok güzel gerçekten. Yapın, deneyin. Instagram sayfalarınız varsa yapın. Siparişte alırsınız. Gerçekten de yapımı çok keyifli, çok zevkli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip bol bol sipariş alırsınız. Bizlere de duanıza yer verirsiniz diyelim. Ben çok beğendim. Çok şık, çok güzel bakın. Klasik bir testere modeline benziyor ama değil tabii ki de. Çok zarif, çok güzel. Rengi de çok yakıştı. Çiçekli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Çiçekli yazmanızın zemini ne renkse alt yolunu o renkte yapıp yeşil de yapabilirsiniz. Alt zeminindeki rengi yoksa yeşil de yapabilirsiniz. İçindeki renklerden de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok şık olacaktır. Dilediğiniz renk yazmalara da sayfamda birçok video var. Renk uyumu olarak da birçok renk seçeneği var. Oradan renkleri de öneri olarak alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçecek olursak şöyle de arkadan da gösterelim ki sağdan sola işleyen arkadaşlarımızı da unutmayalım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz örnek için.
Fiyat kısmına geçecek olursak bu sıklıkta olursa ortalama bir işçiliği olan arkadaşım bunu en az 1000 TL'den başlatabilir. İşçiliğiniz güzelse 1000 TL'nin üzerinde. Gerçekten bundan dahi çok çok güzel işçiliği olan arkadaşlarım var. Hakkıdır. Çünkü el emeği göz nurudur iğne oyası. Yani yaptırması lükstür arkadaşlar. Eğer çok geliyorsa fiyatlar öğrenip sizler de kendinize yapabilirsiniz. Tek önerim bu olur sizlere. Ortalama bir işçilik fiyatı 1000 TL'den başlar. İşçiliği çok güzel olanlar 1000 TL'nin kesinlikle üzerinde yapmalıdır. Ve yeni öğrenen arkadaşlarım da 400-300 TL'lerden de yapabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi işçilik fiyatı aynı olmamalıdır. Hak olmaz, adaletli olmaz arkadaşlar. Bu tarz modellerin devamı için bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp izlerseniz ve izlenmesini sağlarsanız emeğimin karşılığını ben de almış oluyorum. Bu şekilde yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.